Açtım.
<laughs> Şey, şimdi kamu spotu gibi videolar çekelim artık.
Tamam, kamu spotu.
Evet. <laughs> Sen öyle
Lütfen kamu spotlarına dikkat edin.
Evet. Hayatım konu...
Onları ezmeyin, kırmayın. <laughs> Evet, dikkat edelim.
Bak mesela konumuz ne? Bir sus ya. Konumuz ne? Ee, eşler birbirlerini kıskanmalılar mı? <laughs> Niye gözünü açıyorsun? Bir dur. Ciddiye al azıcık konuyu.
Şu gözüm küçük, küçük çıkıyor diyorlar ya, o yüzden büyütmeye çalışıyorum.
Ha evet. Hadi ciddi ol. Eşler birbirlerini kıskanmalılar mı sence?
Elbette.
Aha.
Elbette.
E, elbette. Ayıp ettin, anladım.
<laughs> Allah ya.
<laughs> Allah'ım ya.
Aynen.
Elbette. Ne kadar az mı çok mu?
Bence herkes kendi adabını bilirse hiç sıkıntı olmaz.
Ha, değil mi?
Bence de. Bence öyle.
Senin gibi böyle kibar olurlarsa, tatlı dille söylerlerse bazı şeyleri, kadınlar da gereksiz yere dırdır etmezlerse yani geçim oluyor.
Bazen dırdır edenler oluyormuş, evet.
Evet.
Diğer arka, arka evet.
İsmi Nalan olmayanlar, <laughs> hiç ismi Nalan olmayanlar çok dırdırcı oluyormuş falan.
Evet. Evet.
<laughs> Ay Allah'ım ya.
<laughs>